Elindeki mutasyonu saklamaya çalışan çocuk kanatlarını keserek bunu yapmaya çalışır. Ancak babası hala anormalliği fark eder ve çocuğa kapıyı açmasını söyler. Çocuk panikler, aletlerini aceleyle toplar ve bir şeylerin ters gittiğini anlar. Baba kapıyı zorla açar ve çocuğun mutasyona uğradığını görür. Çocuğu normale döndürmek için babası mutasyonu etkili bir şekilde yavaşlatabilecek bir iksir geliştirir. Ancak tekrarlanan testler o kadar acı vericidir ki çocuk kurtulur ve kanatlarını açar. Ardından binadan dışarı koşar ve yere inerken uçmayı öğrenir. Babasından kalıcı olarak kaçar. Yine de babası ne zaman tehlikede olsa çocuk ortaya çıkar ve onu güvenli bir yere uçurur, ancak babasını hala affedemez ve geçimini sağlamak için boksa güvenir. Ancak bugün dövüş sırasında kanadında hasar meydana gelir. Çocuk iradesini kaybetmek üzereyken aniden bir adam ortaya çıkar ve çocuğa gizemli bir büyü okur. Ardından çocuğun kanatları değişmeye başlar ve güçlü bir acı yaşadıktan sonra bir çift metal kanat kazanır. Adama minnettarlığını göstermek için çocuk onun adamı olur. Adamın komutası altında çocuk sayısız savaşa girer ve gücü giderek artar.